Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde şekillenen Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda ekonomik büyümenin yanı sıra toplumsal dayanışma ve refahın güçlendiği bir geleceği de hedeflemekteyiz. Bildiğiniz gibi ülkemiz yakın zamanda karşı karşıya kaldığımız küresel ve bölgesel sorunların, afet ve salgınların etkilerini hızlı bir şekilde bertaraf etmek için mali disiplin ve dengeli büyüme politikalarıyla ekonomik istikrarını gün geçtikçe sağlamlaştırmaktadır. Olduğunu da belirtmek isterim. İşçi, işveren, memur, emekli ayrımı yapmadan toplumun tüm kesimlerinin, özellikle sabit gelirli vatandaşlarımızın alım gücünü korumak, artırmak ve ulaştığımız refahı kalıcı hale getirmek en önemli hedefimizdir. Bu süreçte vatandaşlarımızın refah seviyesini yükseltecek adımlar atarken fahiş fiyat artışlarına karşı da kararlı bir mücadele yürütüyoruz. Ücret artışlarının market raflarında, pazarlarda eridiği bir döngüye girmek istemiyoruz. Biz çalışanlarımızın cebine giren her kuruşun gerçek değerini koruması için çalışıyoruz. Bu nedenle mali disiplinin korunması ve enflasyonla mücadele sürecinin zarar görmemesi adına dengeli ve ölçülü bir şekilde hareket etmek durumundayız. Kıymetli misafirler, bu yılki asgari ücret belirleme süreci de her zaman olduğu gibi üçlü sosyal diyalog mekanizması çerçevesinde gerçekleştirilmiştir. Çalışmalar tüm komisyon üyelerimize birlikte gerçekten yapıcı bir anlayışla yürütülmüştür. Çalışanlarımızın refahını artıran, işverenlerimizin rekabet gücünü koruyan ve ülkemizin ekonomik istikrarını ve sosyal kalkınmasını güçlendiren bu süreci hep birlikte başarıyla yönettiğimizi düşünüyorum. İşçi ve işveren temsilcilerimizin önerilerinin yanı sıra makroekonomik ve konjonktürel dinamikleri de değerlendirerek en dengeli seviye belirlenmeye çalışılmıştır. Bu süreçte emeği geçen tüm komisyon üyelerine, işçi ve işveren temsilcilerimize tekrar teşekkür ediyorum. Komisyon çalışmalarımıza görüş ve tavsiyeleriyle katkıda bulunan, destek veren tüm sendikalarımıza, kurumlarımıza ve ilgili bakanlıklarımıza, çalışmaların sağlıklı bir şekilde icra edilmesini sağlayan tüm mesai arkadaşlarıma da ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Elbette en büyük teşekkürü güçlü iradeleri ve ortaya koydukları vizyonla alın terinin hakkının verilmesi yaklaşımımıza ve işçiyi, işvereni ve istihdamı da aynı anda koruma kararlılığımıza liderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a etmek istiyorum.
Komisyon toplantıları neticesinde işçi ve işveren temsilcilerinin bildirdiği görüşler doğrultusunda belirlenen yeni miktarın başta asgari ücrete tabi olan çalışanlarımız ve aileleri olmak üzere tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi 2025 yılı için geçerli olacak asgari ücreti sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi 2024 yılında net asgari ücret, devletimiz tarafından verilen 700 lira asgari ücret desteğiyle birlikte 17.002 lira olmuştu. Şimdi de <clears throat> 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olacak asgari net ücreti 22.104 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz. Her bir asgari ücreti için devlet olarak verdiğimiz asgari ücret desteğini de 700 liradan 1000 liraya çıkardık. Ülkemize ve aziz milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. Bu rakamlarla net asgari ücreti önceki yıla göre %30 oranında artış yapmış. Ayrıca 2002 yılından bu yana da asgari ücreti reel olarak 4 katına yakın seviyeye çıkarmış bulunuyoruz. Devletimiz tüm kurum ve kuruluşlarıyla işçisinin, işverenin ve tüm vatandaşların yanında olmaya devam edecektir. Türkiye Yüzyılı emekçisinin, üretenin, işverenin ve yatırımcısının el ele verdiği birlik ve beraberlik ruhu içerisinde kararlı adımlarla ilerlemeye devam edecektir. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da çalışma hayatının tüm ihtiyaçlarını tüm paydaşlarımızla istişare, ortak akıl ve güç birliği içerisinde karşılamayı sürdüreceğiz. Sosyal diyalog en önemli gücümüzdür. Bizim esas hedefimiz yalnızca asgari ücreti artırmak değil, işçilerimizin, işverenlerimizin, memurlarımızın, emeklerimizin ve toplumun her kesiminin refah seviyesini yükseltmektir. Son olarak Türkiye Yüzyılı'nı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde emeğin ve üretimin yüzyılı yapmaya kararlı olduğumuzu buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Aziz milletimizi saygıyla selamlıyor. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Şimdi müsaadenizle sözü TİSK Genel Başkanı Sayın Özgür Burak Akkol'a vermek isterim değerlendirmeleri için. Buyurun başkanım.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Evet, açıklandı. Beklediğimiz rakam 22.104 lira. Aslında beklenenin biraz altında bir rakam açıklandı. Pınar Hanım, söz sizdeydi. Sizden alalım ilk değerlendirmeyi.
Yani tabii Suriyeliler gider mi diye konuşuyorduk.
Evet.
Herhalde şimdi bu asgari ücretle kesin giderler <laughs> yani diyebiliriz.
Ne dersiniz Ali Bey? Üretim.
Benim beklediğim bu değildi kesinlikle.
Evet.
Ben yani alım gücü ve yoksulluk sınırı, açlık sınırı, bütün bunlar. Tabii ki ekonominin kendi içinde dengeleri var.